Herkese selamlar, merhabalar değerli öğrencilerim. Yepyeni bir videoyla karşınızdayız. 20 günde TYT Biyoloji Kampı'nın ikinci gününün son dersinde proteinlerle karşınızdayız. Başlayalım. Evet hocam, getirdim proteinlerimi. Proteinler yapısında karbon, hidrojen, oksijen ve çok önemli diğer organik bileşiklerde, karbonhidratlarda ve lipidlerden farklı olarak azot da bulunacaktır değerli arkadaşlarım. En sayıda amino asit kaç tane olduğunu bilmiyorum. Tepkimeye girip protein artı N-1 sayıda su oluşturacaktır hocam. 5 amino asitten mesela 5 protein 4 tane de su açığa çıkacaktır. Bu şekilde yorumlayabiliriz. Yapıya katılırlar hocam, hücre zarı ve organellerin yapısına katılırlar. Enerji verici olarak 3. sırada kullanırız. Daha çok bizim bu proteinler enerji vermek için değil, yapıya katılması ve düzenleyici olması anlamıyla çok çok önemlidir. Bu yüzden tüketiyorum. Hocam yapı taşları amino asitlerdi. Biz genelde küçük a küçük a olarak göstereceğiz ama amino asit olduğunu kısaltma olarak bilelim değerli arkadaşlarım. Yapı taşları amino asitlerdir. DNA kontrolünde sentezlenen moleküllerdir değerli arkadaşlarım. Bu önemli bir madde. Biz fazlasını yağa dönüştüreceğiz değerli arkadaşlarım. Evet. Şimdi yapı taşları olan amino asitleri bir tanıyalım. Hocam bu amino asitin yapısı. Evet. Bu şekilde göreceğiz biz amino asitleri. Ne var? Ortada bir karbon atomu. Hidrojen, R, radikal grup, çeşitliliği sağlayacak grup aslında radikal grup olacaktır. NH2 dediğimiz bazik grup ve karboksil grubu dediğimiz COH karboksil grubu da asit bizler için. Burası amin grubu, amino grubu da diyebiliriz. Amino grubu. Burası amino grubu, burada da karboksil grubu var değerli arkadaşlarım. Mesela oldu ki öyle bir soru çıktı karşınıza. Dedi ki amino asitlerin bazlık özelliğini ortaya çıkaran grup nedir dediği zaman sen radikal grup demeyeceksin tabii ki de, ya da karboksil grup, amino grubu diyeceksin. Böyle bir soru gelirse karşına. Bu bizim için amino asitin yapısı. Burada bazik, asidik grubun ve radikal grubu bilmem bizim için yeterli olacaktır. Hocam doğada 20 çeşit amino asit vardır. Bunlardan 8 çeşidini bizim hayvanlar, insanlar üretemiyor. Bunları alması zorunlu oldukları proteinlerdir. Biz bunları temel, bir diğer adıyla esansiyel olarak, yani zorunlu olarak dışarıdan hazır olarak almamız gerekir. Bunların 12 çeşidini hocam biz evet üretebiliyoruz. Ama 8'ini bizim dışarıdan hazır olarak almamız gerekiyor.
Yapı ve işlevi farklı olan on binlerce protein, 20 farklı amino asidin farklı sayıda, çeşitte ve dizilişte bir araya gelmesiyle oluşur değerli arkadaşlarım. Mesela kimisi 3 proteinden oluşurken kimisi 8 amino asit, bazısı 12, değişiyor bu sayı arkadaşlar, tamam. Bu şekilde diyelim. Hocam şimdi bu birinci amino asit, bu da ikinci amino asit. Bu iki amino asit karboksil ve amino grupları bir araya gelerek buradaki OH ve H'tan H2O oluşturacak. Buradaki karbonlarla azot arasında da peptit bağı kurulacaktır değerli arkadaşlarım. Evet, burası çok çok önemli. Proteinlerde peptit bağını biz göreceğiz. Peptit. Karbonhidratlarda glikozit bağı, yağlarda ester bağı, proteinlerde de peptit bağını göreceğiz. 3 tane amino asit peptit bağıyla birleşmesi sonucu tripeptit oluşacaktır değerli arkadaşlarım, tamam mı? Bunu proteine karıştırmayalım. 3 tane amino asit bir araya gelerek tripeptiti oluşturacaktır. Burada 2 tane peptit bağı oluşacak. Yani kullanılan amino asitten 1 eksi kadar bağ oluşmuş olacaktır. 2 tane de su açığa çıkacaktır değerli arkadaşlarım. Kullanılan bağ sayısı kadar su açığa çıkartacağız. Çok sayıda amino asit peptit bağları ile birleşmesi sonucu polipeptit olacaktır değerli arkadaşlarım. Bakın en sayıda amino asit polipeptit artı 1 eksi kadar su ve 1 eksi kadar da peptit bağı oluşacak. Yani mesela 10 amino asit, 10 tane polipeptit, 9 tane su, 9 tane peptit bağı kurulmuş olacak diyeceğiz. Değerli arkadaşlarım. Tabii 10 amino asit bir tane polipeptit, özür dilerim. Canlılarda protein çeşitliliğini ortaya çıkaran amino asitin sayısı, dizilişi ve çeşididir değerli arkadaşlarım. DNA şifresi de tabii ki de burada önemli. Çünkü neydi? DNA kontrolünde sentezlenen bir molekül. <clears throat> Özür dilerim. DNA kontrolünde sentezlenen bir molekül ise değerli arkadaşlarım tabii ki de DNA şifresi de buradaki protein çeşidini ortaya çıkartacaktır değerli arkadaşlarım. Tamam mı? <clears throat> Evet. Bakın amino asit çeşitli aslında burada radikal grup tarafından belirlendiğinde bir nevi görmüş oluyoruz. Peki hocam proteinlerin görevleri nelerdir? Evet, birden fazla görevleri var. <clears throat> Özür dilerim. Hocam enerji kaynağı olarak 3. sırada yer alırlar değerli arkadaşlar. 1. sırada karbonhidratlar, 2. sırada yağlar, en son sırada da proteinler yer alacak.
Bunun sebebi nedir hocam? Bak şimdi düzenleyici olmaları, savunma, yapısal, kan pıhtılaşmasına, kas kasılmasına, kanın ozmotik ve pH dengesine, solunum gazlarının taşınmasına, bak birçok yerde proteinleri kullandığım için ben enerji verici olarak kullanma özelliğini pek fazla kullanmayacağız arkadaşlar, tamam mı, vücudumuza. Öncelikle karbonhidratları, karbonhidratlar bittikten sonra yağlara geçeceğiz. Düzenleyici enzim ve hormonların yapısına katılacak. Savunma olarak antikorun yapısında bulunuyor. Yapısal olarak hücre zarının, organellerin, kemiklerin ve kıkırdakların yapısını oluşturan, kanın pıhtılaşmasında fibrinojende bulunan değerli arkadaşlarım, yapısına katılan, kanın pıhtılaşmasında etkili olan fibrinojene katılarak, kas kasılmasında aktin ve miyozin ipliklerinin yapısını oluşturdukları için burada da kas kasılmasını sağlayacaktır. AYT biyolojide bahsedeceğiz. Kanın ozmotik ve pH dengesi albümin ve globulin sayesinde solunum gazlarının taşınmasında da yine hemoglobinin yapısına katıldığı için böyle bir görevi olacaktır. Evet hocam, buraya kadar anlattıklarımızla ilgili bir proteinle ilgili soruya bakalım. 1, 2, 3, 4 hangisi ya da hangileri doğrudur hocam? Protein çeşitliliğinin oluşumunda amino asitlerin bağlanma şekli etkilidir diyor. Hayır arkadaşlar. Protein çeşitliliğinin oluşmasında ne etkili demiştik? Amino asit sayısı, dizilişi ve çeşididir. Hocam bağlanma şekli niye etkili değil değerli arkadaşlarım? Çünkü bağlanma şekli hepsinin aynı. Neye bağı vardı arkadaşlarım? Ester mi? Hayır. Glikozit mi? Hayır. Peptit bağı vardı. Çünkü peptit bağlarıyla bağlandıkları için değerli arkadaşlarım biz ne diyeceğiz? Protein çeşitli neden olmayacaktır. Savunma, düzenleyici enerji verme gibi özellikleri vardır proteinlerin. Aynen öyle vardır hocam. İkincisi doğrudur. <clears throat> Amino asitlerin yapısında amino grubu NH2, karbon, hidrojen, radikal grup ve karboksil grubu dediğimiz o asitliği veren amino asit, asitlik özelliği veren COH grubu vardır. Doğrudur hocam. Bu üçü de doğru. Proteinler mitokondride sentezlenir. Hayır arkadaşlar, ribozom organelinde sentezlenir. Bu ifade de gitti hocam. Cevap 2 ve 3 olacaktır. Burada proteinler için önemli olan kısım proteinlerin görevleri. Buradaki amino asitlerin yapısı burada çok iyi anlattığımızı düşünüyorum. Ve bu şekilde değerli arkadaşlarım, tamam mı? Peptit bağını muhakkak unutmayalım ve protein çeşitliliğini ortaya çıkaran özelliklere de dikkat edelim. Evet değerli arkadaşlarım. Geldim bu programıma ve ikinci günü bitirdik. Çok şükür. Proteinler kısmı da tamamdır hocam. Tas tamam. Şuraya da hemen ben bir artımı koyuyorum ve ikinci günü de bitirdik hocam. Yıldız 3 artı 3 tane video olduğu için. Allah nasip ederse yarın değerli arkadaşlarım vitaminler ve enzimleri ayrı ayrı videolarda anlatacağız. Enzimler uzun sürerse belki iki videoda da gelebilir. Daha sonra bu şekilde devam edeceğiz ve inşallah 20. günün sonunda Ekosistem 2'den sonra TYT Biyoloji'den artık 6'da 6 yapacak durumda olacaksınız diyelim Allah nasip ederse. Evet değerli arkadaşlar, bu kamp bittikten sonra tabii TYT Biyoloji ile ilgili soru çözümlerimiz olacaktır. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın diyelim. Allah'a emanet olun. Seviliyorsunuz.